Eyzu billahi şeydani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Metini ve zeytun ve turisini ve hazel beledili eminim. Lekad halaknel insane fi ahseni takvimim. Sümme takvimim ve selesaf linim. İlla lezzine amenu ve amilü salihati felehüm ecunu gayru memnunum. Fema yükezi bu kebadu bittinim Eleyse bi ahkemil hakimim Bismillahirrahmanirrahim. rahmanir Elhamdülillahi rabbil âlemin er rahmanir rahim İyyake na'budu ve iyyake nestaîn İhdina sıradal müstekim sıradal lezine namte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve laddallin Bismillahirrahmanirrahim <Sessiz İnna enzelnahu fi leyletili kadrı ve ma edrake ma leyletülü Leyletül kadri hayrun min elifi şehri Tenezzelül melaiketü ve rühü fiha bi izni rabbihim min kulli emrim Selamun hatta matleya ili fecrim Sadakallahu lazimim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselini Velhamdülillahi Rabbil alemin Tekabbel minne ve şfi merüzzane ve erham mevtane bi Fatiha